Reaksiyon türleri, kimyasal tepkimelerde atom türü, atom sayısı, kütle, toplam proton, nötron ve elektron sayıları, toplam yük korunmaktadır. Kimyasal tepkimelerde molekül sayısı veya gaz tepkimeleri için hacim korunabilir veya korunmayabilir. Örnek üzerinde görelim. H B R'nin oluşum reaksiyonu bir mol hidrojen gazı ile bir mol brom gazı reaksiyona girmiş, iki mol H B R oluşturmuş. Yani reaksiyona giren bir artı birden iki mol, yani iki Na tane molekül, üründe oluşan da yine iki mol, yani iki Na tane molekül. Dolayısıyla bu tepkimenin mol sayısı yani molekül sayısı korunmuş. Hacim de korunmuştur çünkü gaz moleküllerin molleriyle hacimleri orantılıdır. iki mol iki V ise ürünlerde yine iki mol var. Yine hacim iki V'dir. Sabit hacim oranları yasasında görmüştük bunu. Bir diğer örneğimize bakalım. Amonyağın ayrışma reaksiyonu, hepsi gaz fiziksel halinde. iki mol N H üç reaksiyona giren, toplamda reaksiyona giren maddenin molü iki mol. Ürünlerde ise bir mol N iki ve üç mol H iki mevcut. Yani ürünler dört mol. iki mol madde girmiş ama dört mol madde oluşmuş. Burada mol sayısı artmış. Yani mol sayısı, molekül sayısı korunmamış. Mol sayısı korunmadığı için gaz için hacimde de korunma meydana gelmemiş olur. Yani iki mol iki litre ise dört mol olunca dört litreye hacim çıkmış demektir. Bu şekilde reaksiyondan reaksiyona değişiklik gösterir. Molekül sayısı ve gaz tepkimeleri için hacim korunabilir de korunmayabilir de. Bir kimyasal tepkimede reaksiyona girenlere reaktif, reaksiyon sonucu oluşan maddelere de reaktan adı verilmektedir. Tepkimeleri egzotermik ve endotermik şeklinde gruplamamız mümkündür. Egzotermik tepkime ısı vererek gerçekleşir, endotermik ise ısı alarak gerçekleşir. Bunu reaksiyon üzerinde ürünlerde ısıyı göstererek veya ısıyı girenlerde göstererek ifade edebiliriz. Bir başka sınıflandırma homojen ve heterojen tepkime şeklindedir. Eğer bir reaksiyonda reaksiyona girenler ve ürünler tamamı aynı fiziksel halde ise bu homojen bir tepkimedir. Reaksiyona girenler ve ürünler değerlendirildiğinde fiziksel hallerde farklılık varsa buna da heterojen tepkime deriz. Yani bir tanesinin farklı olması zaten yeterlidir. Yanma tepkimeleri, yanma tepkimesi hızlı veya yavaş olarak gerçekleşebilir. N iki gazının yanması hariç tamamı egzotermik olaydır.
Bir tepkimenin yanma tepkimesi olup olmadığını nasıl anlarız? X artı O iki varsa bu yanma reaksiyonudur. Yani girenlerde oksijen gazını görüyor isek karşısındaki madde yakılıyor demektir. Karbonun yanması egzotermik bir reaksiyon. Metan gazının yanması egzotermik bir reaksiyon. Bunlar hızlı yanma grubuna girmekte. Demirin paslanması olayı demirin oksitlenmesi veya demirin oksijenle yanması olayıdır. Oldukça uzun sürdüğü için yavaş yanma grubuna girer ama neticede yanmadır, egzotermiktir. Gümüşün kararması olayı, gümüşün oksitlenmesi yavaş yanmadır. Ve azot gazının yanması olayı ısı girenlerdedir. Reaksiyon endotermiktir. Bir tek bu istisna endotermik olarak. Analiz, ayrışma tepkimeleri. Girenlerde bir molekül görürsünüz. Bu molekül ürünlerde parçalanmıştır. Magnezyum oksit, M G ve oksijen gazlarına ayrışmış. K C L O üç katısı, K C L katısı ve oksijen gazına ayrışmış. Analiz reaksiyonu bu şekildedir. Sentez ise analizin tersidir. Birleşme tepkimesi. Girenlerde element element, bileşik element veya bileşik bileşik görebilirsiniz. İki tane element bir araya gelmiş. S O iki sentezlenmiş. S O iki ve O iki reaksiyona girmiş, S O üç sentezlenmiş. Kalsiyum oksit ve karbondioksit gazı tepkimeye girerek kalsiyum karbonat oluşturmuştur. Bir diğer tepkime türümüz yer değiştirme tepkimesi. Yer değiştirme tepkimeleri tekli ve ikili şekilde olabilir. Kurşun klorür kalsiyum ile reaksiyona girerek kurşun ve kalsiyum elementlerinin yerlerinin değişmesi sağlanmış. Görüyorsunuz kurşun ayrılmış yapıdan, bunun yerine kalsiyum gelmiş. Bu teklidir. Kalsiyum yine aynı şekilde buraya gelmiş ve buradan hidrojen ayrılmıştır. Üçüncü reaksiyonumuzda ise gümüş klorun yanına gelirken sodyum nitratın yanına gelmiştir. Yani iki tane atom burada yer değiştirmekte. O nedenle ikili yer değiştirmedir. Çözünme çökelme tepkimeleri gümüş nitrat sulu çözeltisi ile sodyum klorür sulu çözeltisini karıştırdığımız zaman yine bir sulu çözelti oluşmakta, ancak buradan da anlaşıldığı üzere bir çökelek meydana gelmektedir. Bu tür girenlerde katı olmayıp da ürünlerde katı oluşan reaksiyonlar çökelme reaksiyonu olarak ifade edilir. Çökelme reaksiyonlarında net iyon denklemi yazılabilmektedir. Ne için yazılır bu? Çökelen madde için yazılır. Netice itibariyle çökelen madde gümüş ve klordan oluştuğuna göre gümüş artı klor eksi bir araya gelmiş ve gümüş klorür katısını oluşturmuştur şeklinde net iyon denklemini yazabilirsiniz. Bu tür çökelme tepkimelerinde çökelmeyi seyreden iyonlar vardır. Bunlara seyirci iyonlar deriz. Yani çökelen iyonların dışında kalanlardır. Gümüş ve klor çifti Çökelmiştir. Sodyum ve nitrat ise halen daha suda formdadır. Yani çökelmeye uğramamış, çökeleni seyretmiştir. O nedenle seyirci iyon olarak isimlendirilir. Nötrleşme tepkimelerinde bir asit ile baz reaksiyona girip tuz ve su oluşturur. Bütün nötrleşme tepkimeleri egzotermiktir, ısı veren olaylardır. Nötrleşme tepkimelerinin net iyon denklemi de bu şekildedir. H artı asitten gelir, O H bazdan gelir ve bir araya gelerek suyu oluştururlar. Hidroklorik asit artı sodyum hidroksit, asidin anyonu klor, bazın katyonu sodyum bir araya gelerek tuz oluşturmuş ve geriye kalanlar zaten suyu oluşturmaktadır. Redoks tepkimesi ise kimyasal reaksiyonda değerliklerin değişime uğradığı tepkimelerdir. Örneğin kalsiyum burada sıfır yüklüdür. Burada ise artı iki değerlik almıştır. Yani tepkimede bir tane elementin değerliğinin değiştiğini yakalamış olmak o reaksiyona redoks demek için yeterlidir. Girenlerde veya ürünlerde elementer halde görüp, yani sıfır yüklü olarak görüp diğer tarafta bileşik içerisinde yer almışsa değerliği değişmiştir. Zaten redokstur. Mesela bütün yanma olayları redokstur. Elektrokimya konusunda çok detaylı göreceğiz zaten bunu. Neden bütün yanma olayları redokstur? Çünkü yanma tepkimesinde girenlerde O iki vardır. O iki zaten sıfır yüklüdür. Ürünlerde ise bu oksijenler bileşik içerisinde yer alırlar. Yani değerliği değişmiştir. Değerliği her türlü değişeceği için bütün yanma olayları redoks olmuş olur. Sıfır yüklü sıfır yüklü bileşik içerisinde yer almış, değerlikleri değişmiş. Dolayısıyla redoks tepkimesi olarak isimlendirilir. Burada net redoks tepkimesi değildir diyebileceğiniz nötrleşme reaksiyonlarıdır. Bunu unutmayın, bir kenar dursun. Nötrleşme reaksiyonları kesinlikle redoks çıkmaz. Şimdi burada farklı farklı birçok reaksiyon türü üzerinde durduk arkadaşlar. Ancak ille bir reaksiyon tek bir gruba girecek diye bir şey yok. Mesela bu reaksiyon yanma reaksiyonudur. Aynı zamanda sentez reaksiyonudur. Element element bir şey oluşturmuş. Aynı zamanda redoks reaksiyonudur. Yani birçok gruba dahil edebilirsiniz.